Merhaba değerli arkadaşlarım, değerli takipçilerim, Sevilence kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere değişik bir video çekiyorum. Evet arkadaşlar, sizlere bu ottan bahsetmek istiyorum. Otumuzun ismi hardal. Bu hardal otu genelde Ege ve Akdeniz bölgesinde çoğunlukla yetişen bir ottur. Ve bahar aylarında daha çok görebildiğimiz tarlada, ovada yetişen faydalı bir ottur. Bu otun en büyük faydası arkadaşlar hazımsızlığa ve bağırsak çalışmasına iyi gelmesidir. Ayrıca akciğerlere, öksürüğe ve bağışıklık, bağışıklık sistemine de çok faydalıdır. Mideyi yumuşatır, e, kabızlığı önler diyelim. Evet, dediğim gibi bugünkü otumuz hardal otu. Öncelikle e, bu otun nasıl temizlendiğini görelim. Daha sonra pişirip size ne şekilde tüketileceğini tarif edeceğim. Bu otu genelde Ege bölgesinde ovalarda, tarlalarda, kırlarda bulabilirsiniz. Eşim bunu kendi elleriyle topladı. Köy pazarında da bulunabiliyor. Ben önce nasıl temizlendiğini sizlere göstereyim. Şöyle taze yerlerini kart yerine atıyoruz. Şöyle fazla yapraklarını koparıyoruz ve yıkamak için kabımıza atıyoruz. Şöyle bu şekilde otumuzu temizliyoruz. Evet arkadaşlar, bu da çiçek ve tohumların olduğu bölüm. Sarı çiçekler açar bahar aylarında. Evet, dediğim gibi şöyle kart yerlerini alıyoruz. Şöyle yaprak uçlarını koparıp yıkamak için kabımıza alıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde çiçek de açar. Eğer temizlerken çiçekleri varsa sarı çiçekleri koparabilirsiniz. Ve bu otu özellikle çok iyi yıkamak lazım arkadaşlar. Defalarca yıkayacağım ben tertemiz. Ondan sonra nasıl pişirildiğini, nasıl tüketildiğini sizlerle paylaşacağım. Şimdi otumu güzelce temizleyeyim. Öbür videomda arkadaşlar, bir önceki videomda, ot videomda, ot yemeği. Arkadaşlar otun e, temizlenmeden önceki halini görmek istemişlerdi. O yüzden bu şekilde temizlenmeden önce ben size şöyle gösteriyorum. Şöyle belli olur zaten. Taze kart dallarını alıyorum. Taze yerinden kesip şu şekilde ayıklayarak kabıma atıyorum. Şimdi ben bunların hepsini ayıklayacağım ve güzelce defalarca yıkayacağım arkadaşlar. Çünkü çok topraklıdır. Evet, şimdi hepsini ayıklayayım önce.
Arkadaşlar gösterdiğim gibi biz böyle otları temizlemeye alıştık ama şu şekilde taze yerine kadar bıçakla da kesebilirsiniz. Sadece elle temizlemeniz gerekmez. Şöyle bıçakla da taze yerlerini alarak temizleyebilirsiniz. Evet. Bu otumuz turpgillerden. Az önce belirttiğim gibi bağırsaklara, hazımsızlığa çok iyi gelir. Kabızlık sorununuzu çözen yumuşak, çok güzel bir hardal otumuz. Evet arkadaşlar, videom buraya kadar. İzlediyseniz beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ara ara bu şekilde yöresel lezzetler ve ot yemeklerini sizlerle buluşturmamı istiyorsanız bildirim zilini açabilirsiniz. Biz Egeli olduğumuz için genelde ot yemeklerini tercih ediyoruz, daha sağlıklı ve zeytinyağlı olarak. Evet, bu şekilde temizlemeye devam ediyorum. Hardallarımı güzelce yıkadım. Öncelikle sirkeli suda beklettim. Sonra beş altı defa iyice kumu gidene kadar yıkadım bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ocağıma, tencereme su koydum. Suyum kaynadı ve hardallarımı içine koyup pişireceğim şimdi. Kaynamakta olan suya, kaynamış suya şöyle hardallarımı boşaltıyorum. Kesinlikle tuz koymuyoruz. Ben ot haşlamalarına genelde tuz koymam. Makarna türü haşlamalarda. Onları pişirirken koyarım arkadaşlar. Kesinlikle tuz koymuyoruz. Ve ayrıca şöyle koyduğum otu şöyle bir bastırıyorum. Zaten iyice yumuşayacak. Azalıyor zaten kaynarken. Şimdi otlarımız kaynayana kadar, şu an kaynaması durdu otu koyduğumuz için. Kaynayana kadar önce kapağı kapalı, kaynadıktan sonra açık şekilde haşlayacağız. Otumuzu koyduktan sonra gördüğünüz gibi kapağı kapalı haşlamaya bıraktık ve kapağını şu an alıyoruz çünkü taşma ihtimaline karşı. Bu aşamadan sonra şöyle otumuzu bir alt üst ederek, zaten çabuk haşlanıyor arkadaşlar. Bu şekilde tekrardan üstü açık bir şekilde haşlamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar diğer ocağımda ne piştiğini merak ediyorsanız onu da göstereyim. Şöyle, tabii ki otla beraber yemek için şu şekilde biberli, sucuklu kuru fasulye pişiriyorum. Nefis. İkisi de aynı anda pişiyor arkadaşlar. Otum haşlanana kadar kuru fasulyem de iyice pişmiş olacak. Zaten şu an pişmek üzere.
Biberli, domatesli ve sucuklu kuru fasulyem de diğer ocakta pişiyor. Ve bugün hardal otumuzla beraber kuru fasulye yiyeceğiz. Evet, haşlamaya devam ettikçe şöyle kevgirle bastırıyoruz. Kontrollü bir şekilde haşlıyoruz arkadaşlar. Otumuz çok erimesin. Çünkü çabuk pişen bir ot. Otlarımızı kaynamaya başladıktan sonra şöyle bir on on beş dakika haşladık arkadaşlar. Pişip pişmediğini öğrenmek için şöyle kalın olan dallarını şöyle bir elimizle bastırıyoruz. Eğer yumuşamışsa pişmiş demektir. Şimdi ben süzerek otlarımı bir tabağa çıkaracağım. Daha sonra ne şekilde servis edildiğini sizlere anlatacağım. Evet değerli arkadaşlarım, otlarımı süzerek şöyle servis tabağıma aldım. Görüyorsunuz ağzı açık haşlamanın, kapatmadan haşlamanın ayrıca rengini koruması açısından da önemi var arkadaşlar. Kapatırsak zaten sararır ve bu şekilde rengini korumaz. Şimdi sıcağı sıcağına biz sıcak ya da ılık severiz. Şöyle organik otlarımıza, organik Ege'mizin organik zeytinyağından şöyle gezdiriyoruz sıcakken arkadaşlar. Evet. İsterseniz şöyle limon sıkarak, isterseniz de sade olarak şöyle tuzunu da ekelim. İsterseniz de sade olarak bu şekilde hardal otumuzu tüketebilirsiniz. Görüyorsunuz rengi de harika. Lezzeti, pişmesi de harika arkadaşlar. Bugün sizlere Ege yöresinin otlarından hardal otunun nasıl piştiğini ve nasıl olduğunu tanıtmak istedim bu şekilde. Evet, bu arada diğer ocağımda pişen kuru fasulyem, sucuklu, biberli, domatesli kuru fasulyem de pişti. Ve yanında da olmazsa olmaz kuru soğanımız var. Evet, bugünkü menümüz bu arkadaşlar. Allah bereket versin bugünkü günümüze de. Dediğim gibi sizlere Ege bölgesinin otlarını bu şekilde tanıtmak istedim. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun. Gördüğünüz gibi videomu burada sonlandırırken hepinize hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Tekrar görüşmek üzere.